Araba.
Mesela eskiden benimle gezenler oraya. <laughs> Şimdi siz öbür turda oturabileceksiniz oraya. <laughs> Tamam mı?
Anladım.
Siz de öyle. O yüzden hiç oturmuyorsunuz bak. <laughs> Buraları.
Bizim yerimiz güzel ama.
Ha, sesinizi çıkarmayın siz Kadir abinin dediği gibi.
Yerimiz güzel.
Onların da yeri güzel.
Onlar doğuştan şanslı.
Evet.
Biz ilk ayda olmuşuz. Şansımız oldu.
Ne zaman yazılmış? Önceden yazılmış bayağı.
Nari Kale'ye, Gürcü Ana heykelinin olduğu yere çıkıyor. Şu an duruyor sanki, değil mi?
Ama çalışmıyor. Evet. Sanki çalışmıyor.
Bir şeyden dolayı durmuş olabilir. Bakarız.
Şey şey.
Çalışıyor. Aa, bu değil, bu değil.
Derya Hanım.
Bir dakika.
Bu değil, bu değil.
Yanlışa bakıyoruz. Bu yeni yapılan.
Bu yeni yapılan.
Bu Mtatsminda Tepesi'ne çıka, e, çıkan. Biz şimdi şu an geçtiğimiz yerde eski Cumhurbaşkanı'nın evinin olduğu yer. Üstümüzde onun evi var. Şu an tam üstümüzde. Çıktıktan sonra sola doğru bakarsanız görebilirsiniz biraz. Şimdi göreceğiz. Bizim bineceğimiz teleferiği şimdi göreceğiz. Bunu yeni yapıyorlar. Bizim şu anda araçla çıktığımız yere çıkacak bu teleferik. Ondan çalışmıyor. Evet, şimdi sola bakarsanız orada Gürcü Ana'yı ve evi görürsünüz. Şöyle arkaya doğru oturduğu evin o camlı olan yer gördünüz mü? Orası.
Orada mı oturuyormuş?
Dönme dolap ve çocukların oynayacağı alanlarda olduğu için çok fazla e, Tiflis halkı tarafından tercih edilen bir yer.
Talep görüyor.
Herkese ben
Tepeye geldik bir parka. Adı ne olduğunu unuttum tabii. Nedense ben hep unutuyorum isimleri. Şu şeklinde park. Bu ne kulesi?
Burada da var kahve. Burada da alınabilir.
Evet. Birer kahve içeriz.
Ha. Burada bir yerde güneşleniriz açık havada.
Şu, şuraya ben bir çekeyim bakayım. Böylece ne, nerede olduğumu. Park bu şeklinde. Gerek yok bütün parkı çekmeme. Şurada bir yerde kahve içeceğiz. Yorulduk.
O yüzden birer kahve içelim. Kurabiyeleri de güzelmiş dediler.
Şeyi çok güzel.
Şöyle ne varmış? Menüsü bu şeklinde. Hala bol bol dondurma yiyorlar. Sıcak oldu, şey serin olduğu rağmen. Dün donduk. Burada oyuncak şeyler var. Restoran binası şu şeklinde. Aa, közleme.
Evet.
<laughs> Hani bizim Türk'ümüz nerede?
Değil mi?
<laughs> Vallahi Tiflis'te fişi şeklinde çok Türk var. Çok Türk var, çok. Burada bu abi mi satıyor bunları acaba? Şu şeklinde.
Çocuklara
Araba yarışı var.
çocuklara güzel. Çocuklar için o oyun alanı güzel.
İdeal.
Evet ya işte şey.
Tamam, gerek yok, sonra açarım tekrar. Bilmiyorum ki. Ama Çin'deki Çin'de öyle yapmıyorlar onu. Sorry, photo. A photo.
Okey.
Thank you.
Hamur üstüne şeker.
Hamur hamur bu.
Ten lari. Cake ten lari. Üstüne şeker koyup közde çeviriyorlar.
Çin'de öyle yapmıyorlar bunu. Tayland'da da yapmıyorlar onu.
Onları onların biraz daha farklı.
Bu şeklinde beğenmedim. Bu hot dog oluyor.
Hı hı.
Haşlı sosisi koy, niye gerek var bu şeklinde makineyle şey etmeye?
Ya ama işte ilginçlik yapıyorlar.
Neyse. Tiflis aşağıdan.
Dışarıdan kadar büyük düşünmedim. Buradan bakınca yani.
Evet. Şurada bir yerde kilise görünüyordu. Aha, yakaladım onu. Gittiğimiz kilise. Evet. Çok ağaç var ya. Hayra, ıı, hayran kaldım. O kadar ağaçlarını koruyorlar diye.
Akura Nehri ve tramvay ya da metro gibi bir şey geçiyor orada.
Evet, dün akşam biz metroya istemeye girecektik.
Ha. İyi.
Keşke girseydik çarşı.
Biz yemeği, ha, şey,
Çarşıya gitmiş olurduk.
yemeği yedik, oradan otele döndük.
Ne o, biz gezdik, kahve içtik bir kafeteryada.
Ha, iyi yap.
Burada özgürlük heykeli görünüyor mu? Bilmiyorum ki. Görünmüyor galiba özgürlük heykeli.
Bakayım. Ha o şey, o neredeydi? Tepede bir yerde.
O tarafı olması gerekli.
O tarafta kaldı, o tepede tepede ama bu tarafta.
Тогда берешь листик любой, э, делаешь, посмотри в корзине, может быть, что-нибудь.
Evet, ben onu görüyorum ama şuradan görünüyor mu bilmiyorum. Fiyatlar bu şeklinde. Ee, yediye çarptığınız zaman çıkar. Yani yediye de değil, on dört liraya bir tanesini sayılır bunların. Biz Türk kahve içtik. sekiz
Sen üstünü saydın mı gelen?
kendiniz hesap yaparsanız kaç para olduğunu. Nasıl?
İşte bunlar, bunlar bütün para arabalar. Bunlar para arabalar.
Ha, ne olmuş ki?
Burada banka var ya.
Ha.
Bu sakon polis diyor, önce iyi polis.
Hayır, ne olmuş?
Ne polis diyor?
Güvenlik.
Güvenlik polisi.
Güvenlik polis o zaman para getiriyor bunlar.
Para getirmişler para.
Para gelmiş para.
Ha, nakit mi? Cash.
Baksana ya, giriyorlar geri geri.
Aa, Lavi var bunların içinde.
Ee, bildiğin bankalardan para toplamışlar.
Bizim kaybettiğimiz yer ya burada.
Kaybettin mi?
Biz kaybettik ya. Daha kaybetmedik de kaybettiğimizi sayıyoruz.
Ben kaybedeceğim.
Kasa her zaman kazanır diyorlar.
Ha, oynamadan.
Oynamadan yenilgiyi kabulleneceksin diyorlar.
Bir daha merkeze döneriz herhalde, değil mi? Döneceğiz.
Bilmiyorum. Şu şeklinde meyveler, şaraplar, şarap çok fazla var burada. Bak ne güzel şey içinde koymuşlar meyveleri. Pahalı diye herhalde. Ha?
Az alınsın diye belki de hani.
Bizde, bizim gibi bu şey yok.
İşte hem gezip hem yesinler diye belki de insanlar.
Ha, canları çeksinler daha fazla alsınlar. Ana şey iki katlıdır.
Bak burada tamirler yapılıyor. Bizim kul evli, evleri öyle bırakılmış. Şöyle yukarıdan.
Ama hep gel gittik tabii ki tam egemen olduklarını söyleyemem her zaman. Ve bu gördüğünüz binaların çoğunluğu on sekizinci yüzyıl ama yine Osmanlı döneminde, yani Osmanlılar buraya egemenken buraya bir yerleşim yeri kurulmuş. Ama şu an gördükleriniz on sekizinci yüzyıl yapısı. O evler restore edilmiş, düzenlenmiş.
Evet.
Osmanlı mimarisi tamamen cumbalı evler, e, balkonlarındaki işlemeleriyle tamamen Osmanlı dönemi yapıları.
Duruyor, evet.
Samebi Katedrali görünüyor buradan tam karşıya doğru baktığımızda. Burada Cuma Camii, tabii Osmanlı döneminde e, hemen e, medeni yapıları, camiler yapılmış.
Bakmaya.
Günümüze ulaşan tek cami de bu cami. Ta şu anda cemaati de var. Burada yaşayan kişiler kullanıyor. Kapıyı, kapıdan, kapıdan girip bir bakabilirsiniz isterseniz.
Onu koyacağım aşkım.
Şuraya kadar ayakkabıyla girilebiliyor.
İnanmıyorum ya. Şaşırmıyor gerçekten.
Nar suyu gelini.
Ben bunu
Cami.
Dilek tutan yerler. Ee ama ya nerede çıktınız? Daha güzel yakalayayım diye yukarıdan çekiyorum. İnşallah güneş etkilemiyor. Ee, Tiflis'in eski e, evler Osmanlı zamanında yapılan evler. Ve devam ediyoruz. Burada dilek tutuyorlar. Bir şeyler bekliyoruz ama ne beklediğimizi acaba biliyor muyuz?
Bir de bir şey olmazsa yazık, bu kadar insan bekliyor. Ee?